Arkadaşlar bu nur yüzlü hacı amcanın kaldığı evi şimdi bakıyoruz. Bu arada tabii karşıda bir babaanne var. O babaanne de öyle az buz yaşta değil yani. Kaç yaşında?
85-90 vardır anneanne.
Kaç? 90 geçen geldiğimizde o civardaydı.
İşte tamam.
Şimdi arkadaşlar bakın az önceki gördüğümüz ev. Şurası Ambar.
Balkonu.
Şurası oturma odasıydı. Burası ne? İşte asıl film burada kopuyor arkadaşlar. Bakın.
Fahrettin bir şey düşmesin altına, çok girme.
Altına girmeyeyim yoksa dediğin gibi. Bakın burası tuvalet arkadaşlar. Eskiler, şimdi yeni yetme gençler bilmez. Bakın. Buradan tuvaletlerini yapardılar.
Ahmet abi tavuğu mu geldi? Ne yapıyor?
Bu aşağıda arkadaşlar tavuklar gelirdi. Siz tuvalet yapardınız. Tavuklar aşağıdan gelir. Sizin yaptığınız tuvaletin içindeki malzemeleri yerlerdi. Sonra siz de o tavukların yaptığı yumurtayı yerdiniz.
Geri dönüşüm.
Geri dönüşüm dediğimiz şey. Allah her şeyi düşünmüş. Her şeyi yapmış. Bakın burası şu anda tuvalet işte. Yani bugünkü gençler analarını babalarını beğenmezler ama işte böyle yerlerden oluştular. Bilgileri olsun. Gördüğünüz gibi o insanın yapmış olduğu şey buradan aşağı düşerdi. Aşağıda tavukların <laughs> bazen kafasına bazen tavukların önüne düşerdi. İşte bu alt tarafta ahır arkadaşlar. Eski evlerde ahırlar evin altında olurdu. Sebebi de ineklerin kışın sıcaklığı yukarı vururdu. Evler sıcak olurdu. Ya.
Aynı aynı öyle oluyordu aynı.
Evet işte bak babaanne de orada öyle diyor. Aynen öyle oluyordu diyor.
Aynı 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 altında üstünde biz altında mallar.
Evet.
Ufumucu olurdu.
Sıcacık olurdu değil mi?
Evet.
Ya işte nerelerden çıktığınızı unutmayın.
Düşündüğün gibi aynı.
Nerelerden çıktığınızı unutmayın. Avrupa sevdasıyla hoplayıp zıplamayın. Gerizekalılık yapmayın. Değil mi Hacı amca?
Allah hepinizden razı olsun.
Asıl Hacı amca burada aslında. <laughs>
Onun ismi Hacı.
Allah razı olsun.
Ha, benim kendim hacı de.
İnşallah. O da hacı olacak inşallah.
Burada hacı olan bir orası herhalde. Hacı.
Anneannem gitmedi, hacca gitmedi.
O zaman burada bir hacı var.
Gerçek hacı.
Yolda gelirken adam biri Hacı abi Hacı abi diyor.
Ve yer ümre.
Yolda gelirken birisi Hacı abi Hacı abi diyor. Dedim ki nereden biliyorsun bunun adının Hacı olduğunu? Ne dedin abi? Ya hacı olduğunu nereden biliyorsun? Abi öylesine Hacı abi diyor. Aha, adamın adı Hacı dedi. <laughs>
Peki burada gerçek hacı kim?
Ya gerçek hacı yani şu anda görünmeyen kişi.
Hacca giden.
Evet.
Sen hacca gittin mi? Hacı yaptın mı sen?
Hacı abi değil yani Allah aşkına.
Maşallah. Anneanne görüşürüz. Allah'a emanet ol. Ha, sağ ol.